Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altmış saniye oynayacağız. Yanında ekip de var. İşte evet biz. Evet şimdi ekiple birlikte altmış saniye oynayacağız. Bilgilerinizi verin oyunla ilgili. Oyun nükleerle nükleer bölgede geçiyor. Onun kadarını biliyorum. Ben de o kadarını biliyorum. Evet şu anda oyunumuz başladı. Pardon arkadaşlar, bir kamera düşmesiyle karşılaştık. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. İlk önce, bu arada biz demo sürümündeyiz. İlk önce e, yönetici bölümünde oynayacağız. Yani oynayabilir, oynayabilirsek tabii ki. Evet diyor ki atomik kayn kaynak arama tatbikatı. Evet. Alacaklarını nükleer fazla at atacak. Diyor ki alacakların var. Diyor. Diyor ki buraya git. Şimdi bir tane diğeri daha git diyor. Salona git diyor. Salon nerede? Salon. Tamam. Buradaymış. Evet şimdi. Şimdi. Diyor ki ölüm kalım meselesi. Hemen Timmy ve kardeşini bul. Kardeşim burada. Timmy nerede? Timmy denilen bir tane çocuk varmış. Herhalde şu şurada. Evet. Evin düzeninin yaşak odasını biliyor, biliyor düşünür. Diyor ki beş tane şey al diyor. Şunu aldım. Ondan sonra diyor ki önceliklerini kendin belirleyeceksin diyor. Çorba konservesi herhalde buradaki. Bir aileyi bir gün boyunca doyurur diyor. Şimdi birkaç şey şu ara. Birkaç şey şu. Su. Tamam. Su alıyorum. Buradaki sular değil. Burada su var mı? Evet herhalde bu. Yok burada değil. Herhalde bu evet.
Ormanın şuna git dedi. Ama bir sorun var dostum diyor. Belirli miktarda eşya taşıyabilirsin. Her eşya bir yuva kaplayacak kadar ağırdır diyor. Bakalım ne yapacağız. Oyunumuz böyle bir şey. Evet arkadaşlar, oyunu beğendiniz mi? Evet, çok beğendik. Ee, oyun herhalde böyle bir şey. Evet, böyle karar da vereceğiz herhalde. Oyunun fragmanında öyle duydum. Her neyse, oyunumuza başlıyoruz. Diyor ki bingo. Ufak bir yiyecek bir sorun oldu. Hatta küçük deme bile orada. Diyor ki oyun, oyun bize diyor ki radyoyu bul ve al. Radyo. Evet, burada radyo. Radyo aldık. İşte dışarıdaki radyo açık yani faydalı bir şey yok. Bir şey olmaz diyor. Evet. Beş eşya topla diyor. Ve bunu işe sığınarak diyor. altmış saniye önceden haber verir. Falan filan. Oyunumuz herhalde böyle ilerliyor. Önümüzdeki altmış saniye içinde en az beş eşya veya beş aile üyesi topla ve önce sonra beş diyor ama lan hayır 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 şey diyor şey diyor ay bundan üç kişi at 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 güzel güzel. Şimdi iki, şimdi şunu al, bir de şunu al. Don diyor don diyor. At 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 don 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 don. Zaman geliyor, zaman geliyor. Aman zaman geliyor. Doldur. İki kişilik satranç. Başka bir şey var mı? Aktarma. Attım. Attım. Şuran attım. İnternette kaymak için ihtiyacın olan her şeyi topladığını biliyorsun. Ama daha eğitimin başındasın diyor oyun bize. Hayatta kalma eğitiminde alt katta devam edeceğiz. Rahat diyor. Evet.
Şimdi alt kata gittik. Evet beyler, oyun hakkında fikirlerini sorabilir miyim? Evet, oyun çok güzel bir tane oyun ama oyuna devam edeceğiz. Evet, aynı şekilde ben de katılıyorum. Evet. Şimdi karşımıza böyle bir el çıktı ve biz bu oyunu herhalde buraya bakıyoruz. Ben e, Sese Gel diye bir tane kanaldan bunları izlemiştim. Yani bunları biliyorum. Herhalde bugün hiçbir şey yapmayacağız. Bugün geçeceğiz herhalde. İkinci gün diyor. Aa, bunun karşılığı uzuyor. Yani oyunda zaman dengesi de var. Bunu oyunun oyunu güzel yapıyor. Günaydın. Felaketten umarım iyi bir uyku çekmişsinizdir. Ne mi falan filan. Bunları herhalde şöyle yapıyoruz. Şöyle, şöyle. Diyor ki ha dışarı bir şunu göndereceğiz ki stoğumuz olsun. Şimdi dışarı e, bu gitmesin. Tuvalete gitmesin. Bu gitsin. Hem görsün de. <laughs> Evet, herhalde geçiyoruz. Üçüncü gün mü? Evet, üçüncü gün. Aa, bitti. Dur bir dakika. Hii. Benim bildiğim kadarıyla yani bir şeyler daha alabiliyordu da. Ama öldü o ya. Öldü değil mi? Neyse bugün hiçbir şey vermeyelim. Ee, bir hatırlamıyorum yüzünden her gece falan filan buraları geçiyoruz. Kaçıncı gün? Dördüncü gün. Bakalım ne olacak. Te diyor ki Teddy doğa hakkında bir şey diyemiyorum. Teenage ve yetmişine küçük bir çocuk gayet iyi idare ediyor. Bugün herkese bir tane su. Su. Evet. Bazı durumlara sahip olarak alanları kullanman gerekir. Ama canı belirli bir buraya geçiyoruz. Herhalde radyodan frekanslar dinleyeceğiz veya müzik dinleyeceğiz. Aa, beşinci gün. Ama aa, geldi. Ama eline sadece bu var. Diyor ki abi de onun için iletişim, iletişim kurabiliyormuşuz. Tamam. Şey sağlıklı oldu. Sen bir şunları verelim. Günde böyle geçelim.
Aa, bitti bu. Bitti herhalde. Mary çok az ama dün, dün buna vermiştim. Bize karakterin tüm yorumlarını iyileştirdi. Hep bunun sen bir şeyler şikayetçi değil. Dolayısıyla yoluna gibi görünüyor. Tüm hakkında söyleyecek bir şey yok. Bir tek buna yemek vereceğiz. Yemekle su. Dün de vermiştik ama. Dışarı yine bir işini götürelim mi? Hayır, götürmeyelim, götürmeyelim. Götürmeyelim bir işini. Yoksa sakatlanacak. Neden yani? Böyle böyle bir Ama yani Mary hep yiyorsun yani. Birkaç su içmeyince ihtiyacı olan bir şey hatırlar için sürdür. O zaman ha. Hı. Tamam. Evet. Şimdi buraya da geçiyoruz. Sekizinci gün. Bakalım ne olacak? Evet, şimdi bazı günlerin çok gergin geleceği altında gereken harcatı olmayı bıdı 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 ve bir şeyler şey. Ya Mary kaç kere sana diyeceğim, yedin yedin artık yedin, al. Al, herkese yediriyorum. Öyle sözlerini giderler. Ama teze bir şey vermedik. Teze bir su verelim lan. Evet, bugün de böyle tamamlayalım. Dokuzuncu gün. Bakalım ne olacak? Bakalım. Bidi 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 bir şey götüremekler ve hemen bir. Bugünü boş geçeceğim. Boş geçelim. Onuncu gün. Evet. Sonunda. Onuncu gündeyiz. Yaşasın be. Hep biraz çocuk olur özellikle. Ee, herkese. E, su bitti. Bitti. Su bitti. Son mu? Ne oldu? Yoksa bizi öldürdü mü? Aa, hiçbir şey yok. Neymiş? Tebrikler. Yeşil askerinin sayesinde artık güvenlisin ve hep birlikte biraz elma toplayabiliriz. Bunu hak ettin. Evet. Herhalde. Aa, hayatta kaldın diyor. Yaşasın. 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 Macerayı bitir diyor. Bitirelim.
Evet beyler, oyunumuz böyleydi. Nasıl düşündünüz? Ben çok iyi bir yorum hak ediyorum. Ama bu oyunun full sürümü değildi. Evet, full sürümünü istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın. Bizim için her şey mutlu eder. Evet, duydunuz. Eğer kanala abone olursanız daha da fazla video gelecek. Ve bu bizim ilk oyun videomuzdu. O yüzden herkese ama herkese görüşmek üzere.